Neden tiyatroya e, gerekildiği kadar önem verilmiyor?
Güzellerin en güzeli, güzeller güzeli, çok çok güzelsin. Saçların bir kere çok hoş, çok ayrı bir güzelliği var. Kendine has bir güzellik. Yani alışılmışın dışında bir renk. Gözlerin çok güzel, burnun çok güzel, yüzün genel olarak çok güzel. Ee, bir de sanatçı ruhlu olduğunu anlaşılıyor. Aydın, aklı başında bir kızın olduğunu anlaşılıyor. Allah seni sevinçle, neşeyle yaşatsın. Sağlık, sıhhat içinde yaşatsın. İnşallah cennette kardeş oluruz, dost oluruz. Çünkü yüzün çok güzel. Tiyatro benim canımın böyle dışa dönük aydın olması çok güzel tabii. Sanattan hoşlanması çok güzel. Ama güzelliği çok güzel. Temizliği çok güzel. Ve yüzünde melek ifadesi var. Allah seni korusun, güzel yüzlüm, kötü insanlardan korusun seni, üzülme, üzülmekten korusun. Güzelleri çok üzüyorlar. Güzelin düşmanı çok oluyor. Allah seni üzülmekten korusun. Cennette mutlaka cennet bahçelerinde birlikte olalım inşallah. Hayat kısa. İşte bak dünyalar güzeli şu an. altmış yıl sonra tanıyamazsın. O kadar değişiyor yani Allah'ın hikmeti. üç on sene de otuz yaş daha ilerlemiş oluyor. Bir üç on sene sonra tamam. Ee, ben güzel yüzümü bir daha dinleyeyim.
Neden tiyatroya e, gerekildiği kadar önem verilmiyor?
Ee, canımın içi bir kere zengin tiyatro yok. Yani kaliteli tiyatro yok bu kadar. Daha güçsüz, zayıf bir tiyatro var. Ee, tiyatro dediğin sahnesiyle, sanatçılarıyla, e, oynanan oyunla, her şeyle evet, e, mükemmel olması lazım. Biz de daha önce çocukken annemlerle falan bir tiyatroya gitmiştik. Ufak bir tiyatro. E, fena değil ama öğretici bir yönü yok. Yani ayıp olmasın diye onları dinlemiş oluyoruz. Yani sahnenin bir zenginliği yok. Sanatçıların bir zenginliği yok. Ee, sanatçının verdiği bir mesaj yok. Bir şey yok. Yani üç saat onun karşısında oturmanın bir alemi yok. E, kaliteli bir sanat olması için de e, devlet desteği gerekiyor. Sanatçılar tiyatrodan kazandıkları parayla sanat yapamaz. Yani kaliteli sanatçı varsa çok güçlü devlet desteği gerekir.
Ee, biz fakir ülkeyiz. Yani o anlamda fakiriz. Biz daha yeni yeni gelişiyoruz. İnşallah bundan sonra olacak. Yani çok büyük muhteşem tiyatrolar, e, muhteşem sahne, muhteşem oyunlar o zaman çok zevkli olur, göz doldurur. Avrupa'da öyle oluyor, göz dolduruyor. İnşallah öyle bir e, güzelliği elde ederiz. Benim canım da efendim, resim sergilerine gider, heykel sergilerine gider, tiyatroya gider, sinemaya gider ama çok güzel hakikaten maşallah, hayret ettim. Ama güzel yüzüm tabii tiyatro için de kültür gerekiyor, görgü gerekiyor, kalite gerekiyor. Adama tiyatroya mı gitmek istersin, balık ekmek mi istersin? <laughs> Abi bırak şimdi tiyatroyu der, balık ekmek diyor sadece yani. <laughs> Ve büyük bir iştahla da böyle soğanlarını kütürteterek yer falan böyle. <laughs> Ee, bu yani hepsi için değil tabii, bir kısmı böyle. Bu bir kültür meselesi, görgü meselesi, sanat anlayışı meselesi. E bunun için de tabii derin duygulara sahip olmak gerekiyor. Onun için de Allah'ı sevmek, Allah'ın sanatını sevmek gerekiyor. E, tiyatroda bir Allah'ın sanatıdır, bir güzelliğidir. E, çiçeğin, böceğin, hayvanların, insanların güzelliğini göremeyen tiyatronun güzelliğini de göremez. Resmin, heykelin güzelliğini de göremez, hiçbir şeyin güzelliğini göremez.